Arkadaşlar bugün oyun oynuyorum. Ya la ya la la. Ambulans. İtfaiye yardım et. Geçemiyorum. Hadi geçebilirsin. İtfaiye ters döndüm. Motor. Gel buraya. Ne oldu? Ne oldu? Beni yardım et. Pip pip pip. Kaydırak. Yuhu. Hadi arkadaşım. Ve gelsene. Ters kaydı hemen dümdüz kayın. Al sana. Arkadaşlar onun adı da Şimşek McQueen. Kolumu takayım şöyle.
O ne?
Köpek. Bunu susturdum. Hmm, dedi. Çalışsana. Uhu.
Merhaba. Teddy'yi çağırayım mı? Teddy gel buraya.
Teddy nerede?
Geliyor birazdan.
Bence gelmeyecek.
Gelecek.
Hani gelecekti?
Teddy buraya gel.
Ben küstüm sana, gelmek istemiyorum. Hmm. Arkadaşlar biliyor musunuz bana ne yaptı? Benim kafamdan aşağı buz gibi su döktü. Hasta oldum. <laughs> O yüzden konuşmuyorum onunla. Konuşayım mı arkadaşlar? Hayır, konuşmayayım değil mi? Konuşayım mı? Üzülür mü? Üzüldü mü şu an? Aa, sarılalım. Koşun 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 koşun. Mutlu oldu mu arkadaşlar? Küstü mü bana? Öpersen barışır mı? Hmm. Dur. Başından aşağı soğuk su dökmedim diye mi? Ben gideyim arkadaşlar. Beni istemiyor. Oy, korktum be. <laughs> Tam evde yemeğim yok. Hadi gideyim de yemek yapayım. Aa, beni yedi arkadaşlar. Gidiyorum.
Teddy'yi yedim. Arkadaşlar artık arkadaki şey işe yaramıyor. Düğmesi de. Çalış.
Bana ver, bakmam lazım ona benim.
Ne karalıyordur.
Ne? Bunun adı ne?
Kral domuzu.
O domuz değil ama.
Ama yine de bir domuz. Ama yine kral. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Sizi seviyorum. Ne yapıyorsunuz?
Ben öyle.
Bak ne yaptım.
Wow.
Uçuyorum.
Tamam. Köpek. Ha, bu ne?
Ha. Ne bak, benim, benim arkadaşım Teddy. Onu çok seviyorum. Çağırsın mı? Niye? Yemeği mi yokmuş? O zaman yemek içinde gelsin mi? Evet bence evet de. Evet desin arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. Sustum o zaman.
Bu ses de ne? Kocaman jip mi olur böyle? Bu ne jipi?
Merhaba.
Bu ne jip? Bu ne jipi?
Ben ben getirdim bunu.
Bu ne jipi?
An, jandarma.
Wow, ne güzelmiş.
Bak nasıl kaldırıyorum arkadaşlar. Kaldıramıyorum. Kaldıramıyor mu? Kaldıramıyor musun ablam?
Evet, kaldıramıyorum. Sen kaldıramazsın ki.
Bir dakika. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Say.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yeter bence. Şimdi kaldırabilirsin. Bak ben kaldırıyorum artık.
Kalacağım.
Ama o kadar beklemeye kaldırırsın bir süre sonra. Wow. Çok güçlü değil mi arkadaşlar ya? Yok oldu, dur. <laughs> Bu kadar güçlü müsün sen? Nasıl yaptın onu? Spiderman falan mısın? Sana diyorum. Hı, üzüldüm. Hı. Ay. Korktum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kapatalım artık. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Evet. Like. Like istiyoruz. Like.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet.